Basit harmonik hareket. Yapan noktasal cisme ait konum zaman grafiği. Basit harmonik hareket her sene bir tane soruyla karşımıza geliyor. Bazen konum zaman, bazen hız zaman grafiği gelebilir. Şimdi arkadaşlar denge konumundaysak biz ne yapıyorduk? Denge konumunda hız maksimum, uçlarda ise arkadaşlar kuvvet ve ivme maksimum olacaktı. Denge konumunda kuvvet ve ivme 0, uçlarda ise hız 0 olacaktır. 2T uçtayım, 4T uçtayım, genlikteyim, maksimum uzanım değerindeyim. Doğru. T 3T denge konumundayım, maksimum hızım var. Doğru. 0T'de farkındaysanız eksi yönde hızlanıyorum. 2T 3T'de artı yönde hızlanıyorum. Hızlandığım için net kuvvet ve ivme aynı yönlüdür. Bunun hızlanmayla hiçbir alakası yok. Net kuvvet ve ivme ister hızlanma hareketi yap, ister yavaşlama hareketi yap, her zaman aynı yönlüdür. A şıkkı 1, 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.